Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de bildiğiniz gibi Imposter modunu oynadık ve bu moda güncelleme gelmiş arkadaşlar. Sizlerle birlikte onu oynayacağız. Şimdiden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuz açıklamada mevcut, gelebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk haftasını oynamayacağım. Yeni bir hafta gelmiş arkadaşlar, onları oynayacağız sizlerle birlikte. Oo, bu ne lan? Vay. Story mode. Süper. Evet. Bunu oynamıştık galiba, aynen. Sas Sas Mogus. Oha lan, bunlar ne? Süper olmuş. Şimdi dört tane şarkı var burada. Sas Sas Togus, Lights Down, Reaktör ve Ejected. Bir de Mira H Q galiba bu oyunun maplerinden. Biz Hard'da başlayalım arkadaşlar. Bu arada Türkçe'ye çevirdim. Bakalım nasılmış. Sonunda o çılgın kırmızı adamdan kurtulduk. Boktan pantolonlar. Aman tanrım, merhaba. Ben bir ekip arkadaşıyım. Ne haber kanka? Hayır, inanmıyorum. Biraz garip görünüyorsun. Vay ah. Biraz kaba değil misin? Vay dostum. Senin gerçekten bir imposter olduğunu düşünmeye başlıyorum. Bu lanet olası anda çeneni kapatmalısın. Imposter olduğun fikri çok aptalca bir şey. Bir insan nasıl kendinden emin bir şekilde yanılabilir anlamıyorum. Gerçekten aptal olmalısın. Tamam. Ben imposter değilim. Aynen. Bunu hallettiğimize sevindim. Oo. Arka plan da güzel. Sanki oyunun maplerinden hatırlıyorum. Vay. Önceki müziklere benziyor. Güzel.
Vay, bu arada karaktere odaklanamadım. Elinde hoparlör falan var. Zaten görüyorsunuz. Güzel ama. Güzel. Elinde de görev listesi var. Güzel olmuş. Şarkılar uzun. Vay be. Gerçekten uzunmuş yani. Bitti mi? Evet. Bu şarkıyı bitirdik. Bakalım neler olacak. Eyvah. Peki tamam. Ben imposter'ım. Şimdi mutlu musun? Ne? Evet. Aslında ne kadar yoğunsun? Şaka bile yapmıyorum. Salak mısın? Evet. Şu an sana söylediklerimi işletmeyi seviyor musun? İngilizce anlıyor musun? Evet. Bahse girerim I Q testin negatif çıktı. Evet. Lan bizi vururdu o zaman bu. Önceki haftada vurmuştu. Niye vurmadı onu anlamadım. Hadi bakalım. Müzikler değişti. Oo, elinde bıçak var. Lan!
Ne oluyor oğlum? Bir de arkadaşlar aşı oldum. Biraz kolum ağrıyor. Misliyoruz ama. Oo, güzel olmuş bu arada arkadaşlar. Bayağı sevdim. Işıklar falan gidiyor. Bu da önceki melodilere benziyor bu arada. Belli değişiklikler yapılmış galiba üzerinde. Ama şarkılar güzel. Abi süper olmuş ya. Lan çok uzun. Lan. Evet. Şimdi bu şarkı da bitti. Zordu bu. Sonlarda bayağı bir zorladı. Evet bakalım. Lan. Tamam. Girlfriend sanırım kaçtık. Süper. Aptal mısınız? Ben buradayım. Ne? Oo, arka plana bakın abi. Sas sas falan yazıyor baksanıza. Çok güzel çizmişler ya. Oo. Aa, bu müziği de hatırlıyorum.
Lan. Güzel. Arkada da ekip üyeleri var. Bayağı zorladı beni. Evet, müzikler bayağı benziyor. Yalnız çok güzel olmuş ya. Vallahi terledim. Güzel olmuş müzikler. İkinci haftayı daha çok beğendim bu arada arkadaşlar. Lan. Oo. Bu ne lan? Düşüyoruz lan. Bu nasıl karakter lan? Abi kesin zor olacak bu ya. Nereden düşüyoruz oğlum? Eyvah. Girlfriend paraşüt mü takmış? Al işte.
Oo, ama arkadaşlar bayağı süper olmuş ya mod. Oo. İki saattir düşüyoruz yalnız. Şu an iyi hızı. İnşallah daha çok hızlanmaz. Evet, arkadaki müzikle yine tanıdık. Çok güzel olmuş. Vokalleri biraz değişik ama bu son karakterin. <laughs> Among Us. Klasik melodimiz. Dınının. Vallahi düşmedik arkadaşlar iki saattir. Evet, week bitti. Süper arkadaşlar. Bunları oynadık ve Skeld Hard'da oynayalım. Şarkılarımız Sassy Basil, Rivals ve Chevmate diyor. Hadi bakalım.
Three, two, one, go!
Aa. Pixel çok iyi.
Vay. Yazılarda Sasi falan yazıyor. Çok güzel olmuş. Klasik melodi. Bu kolay. Geçişler falan da güzel olmuş. Güzel. Vay.
Three, two, one, go!
Evet, ikinci şarkıdayız. Arka planda zaten oyunun arka planındaki kafelere benziyor. Tam emin değilim ama. Amogus. Güzel. Yanlış bastım. Müzikler güzel. Beğendim.
Tam. Bu da hızlı, yani zor değil. Oyun sesleri geliyor direkt arkadan. Aa.
Three, two, one,
Bu kim lan? Tavşan mı bu, ayı mı? Bizim elimizde bir şey var. Kolay bu şarkıda. Evet. Bu arada gene bir gönderme var. Onu fark ettim. Önceki şarkılara benziyor. Bu arada bu karakteri bu yönetiyormuş galiba. Çünkü uzaktan kumanda var orada galiba. Oo, evet. Bu haftayı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi bir bakalım e, başka bir şey var mı ekstradan. Aa, defeat. Bu ne acaba?
Three, two, one, go!
Lan. Bu ne? Oklar ortada.
Oo, müzikler güzel. Lan! Bu ne? Hayda.
Three, two, one,
Adamın yaptığı, bastığı tuşları göremiyoruz. Allah Allah. Random mu basacağız acaba? Allah Allah. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzda açıklamada mevcut, gelebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.